Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayarda yani bu arka plan nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi buradan Google'ye giriyorsunuz. Herhangi bir şey yazıyorsunuz. Mesela ben buraya ne yazayım? EBA yazdığımda ve görsellere geldiğimde burada bir sürü EBA şeyi çıkıyor. Mesela ben buradan bağlantıyı farklı kaydet diyorum. Bir dakika ya da şu. Heh. Resmi farklı kaydet diyorum. Bu kapat. Bir dakika. Resmi farklı kaydet. Arkadaşlar bu olmadı. Mesela başka bir şey de yazabilirsiniz. Fernando Muslera da yazabilirsiniz. Yani ne yazıyorsanız yazın. Şimdi resmi farklı kaydet. Bağlantıyı farklı kaydet diyorsunuz. Kaydet ve paylaş. Biz buradan bunu kaydedeceğiz. Bu kaydediliyor. Hatta böyle şeyler de yapabilirsiniz. Şimdi biz masa üstümüze tekrar geleceğiz arkadaşlar. Buradan şuradan bir masa üstüne gelelim arkadaşlar biz. Hemen. Evet arkadaşlar, masa üstüne gelince buradan bunu atıyorsunuz. Burada ne yapıyorsunuz? Bunu silin. Bakın burada bir video da var. Bunu indirmeye devam et. Çıkış diyor. Şimdi burada bir tane bir şey seçin. Mesela kaydet diyeceğiz. Biz bunu kaydedeceğiz. Evet. Kaydettik. Biz bunu masa üstüne geleceğiz. Masa üstünde kaydedeceğiz hemen şöyle. Masa üstüne geleceğiz. Burayı hemen kapatak. Bakın Galatasaray haberleri. Bak, masaüstü arka planı olarak ayarla diyoruz. Sonra kapattık ve Muslera'nın şeyi işte burada arkadaşlar. Kanal daha fazlaları için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye amigos.